Benim bir oğlum olacak. Kararını verdin. Çok sevindim senin adına.
Keşke bu seçimi yapmak zorunda kalmasaydım ama... Aklımda bundan sonra sadece iki kişi var. Sen ve oğlum. Beni bununla yüzleştirdiğin için sana çok teşekkür ederim. Ve şu an biliyorum seni annelik ve adalet duygusundasın. Biliyorum. Biliyorum. Vereceğin kararlardan korkmayacağını da biliyorum. Ben hep senin yanındayım. Evren hep senin yanında.
Evren oğlumun da yanında olsun istiyorum.
Sen zaten bütün bunları oğlun da uyansın diye yapıyorsun.
<laughs>